Video izlememe gerek yok. Ee, yeniden dünyaya gelme kısmı e, yoktur arkadaşlar ya. Ben bunu defalarca flutlarımda söyledim. Ayetlerde diyor ki onlardan biri geri dönmek ister asla aralarında berzah vardır diyor. Bir engel vardır. Dünya hayatı tek seferlik bilettir arkadaşlar. Tek seferlik bilettir yani. Ee, sadece reenkarnasyon diyorum. Gerçeğe en yakın yalanlar en tehlikeli yalanlardır yani. İşte bu üç B'de yaşadığımız dünyada içinde olduğumuz bedeni girip çalıp burada yaşamak isteyen boyut varlıkları var. Onlar işte enkarne orasıdır arkadaşlar. Enkarnasyon odur yani. Mesela e, diyelim ki Brahman'ın üçüncü dereceden avatarı Shiva'dır yani. Hindu tanrılarına baktığımız zaman esasında tek bir tanrıdır. Ama farklı zamanlarda dünyaya bedenlenmiş yani. Reenkarne olmuş yani. E, ya da Sümer tanrılarına baktığımız zaman yine esasında e, tek bir tanrıdır. Ama her gelişinde atıyorum burada tanrılara kurban edilen birinin bedenini alıyor. Genelde çocuk oluyor yani. Çocuk yaşta ki daha fazla yaşasınlar diye. E, çocuk yaşta enkarne oluyor üst boyutlardan. Teknolojiyle veya o kişinin kendini adamasıyla birlikte. E biz buna zaten beden hırsızlığı diyoruz, avatara diyoruz. Zaten filmleri çekilmiş yani. Ve eğer siz de aklınızı başınıza almasanız bedeniniz elden gidecek. Yani arabasız kalacaksınız arkadaşlar. Beden bir vasıtadır. Binip gidiyorsun. Onun için merkaba, merkep eşek yani. Ayetlerde geçen merkep yani binip gittiğin her şeye merkep diyor yani. Eşek diyor. Merkaba işte oradan gelmiş. Ee, bir de Kabala da aynı köktendir. Kabalacılar da bu sırrı keşfettikleri için sonsuz bedenlerde yaşamak istiyorlar. Madem diyor tamam bu beden bir kabuktur. O zaman diyor biz bilincimizi farklı farklı bedenlere aktarıp sonsuza dek yaşayalım diyor. Bu sırrın peşine düşmüş bunlar yani. Yani özetle dünya bir tanedir arkadaşlar. Ancak bu dünyaya defalarca gelip giden teknolojiyle boyut varlıkları seninle alakalı değil yani. Sen git gel yapmayacaksın yani. Ve bunlar bizim bedenimize göz dikmiş. Aklını kullanmayan, frekansını yeterince düşünen, beden ruh birliklerini yaşamayan e, varlıklar maalesef bedenden ayrılıyor. Hatırlarsanız bu tür bir olay şeyde çıktı bu. Mimardı, kay- kayboldu Beykoz ormanlarında mı? Haberlerde çıktı yani. O da ruhum geride kaldı diyor arkadaşlar. Yani ruhu bedenden ayrılmış bir varlık. Hani zaten o tür eğitimler de alıyormuş. Bir varlık onu bedenden ayrılmaya yani beden avatarını bırakıp gitmesini ikna etmiş bir şekilde. E, haliyle bu tür olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Ve sizin başınıza gelmeden aklınızı başınıza alın yani. Bizim, bizim için söylüyorum. Bu üç B nas bedeninde olduğumuz beden için söylüyorum. Dünya hayatı bir defadır, tekrar gelmek yoktur yani.
Ancak diğer varlıklar bu bedeni ele geçirmek isteyenler defalarca girip çıkıyorlar zaten. Yecüc Mecüc olabilir, Anunnakiler olabilir. Zülkarneyn zaten onun için engellemişti. Budur arkadaşlar. Özetle diyeceğim budur. Bedeninize sahip çıkın arkadaşlar. Yoksa çölleri yürüyerek gitmek zorunda kalırsınız yani. Bu sözü söylerken aklıma Said Nursi'nin bir tane kısası geldi. Ee, o da şimendifer diyordu. Altın para diyordu. <clears throat> Namaz konusunda bir günde yirmi dört saat vermişti. Bir, bir saatinle diyor şu teyyareye al diyor. Şimendifere bilet al ki diyor çölü diyor uçakla geçesin, yoksa yürüyerek gitmek zorunda kalırsın. Eğer bedeninize sahip çıkmasanız arkadaşlar maalesef kaybedilecek ve kaybettiğiniz zaman alt astrale düşeceksiniz. Alt astrale düşeceksiniz. Üstelik yaşarken düşeceksiniz. Bu ihtimal var mı? Evet var. İstila, beden istilası zaten günümüzde yakındır. Özellikle aşı grafene ma- maruz kalanlar, e, negatif frekansı iyice düşen varlıklar maalesef istilaya uğrayacaklar. Ve önümüzdeki zamanlarda da toplu istilalar dünyaya e, yakındır. Zaten artık canlı yayında göstermeye başladılar. Ben Elon Musk'ın canlı yayında beden istilası uğradığını söyledim. Ya da hatta videosunu paylaştım canlı canlı. Trump'ın da paylaştım. Hatta geçenlerde bir tane e, Cumhurbaşkanı konuşuyordu bir ülkede, şeyi bozuldu, teknolojisi bozuldu. Reptilyan gibi konuşmaya başladı. Vah, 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 vah. <clears throat> Yapmaya çalıştı, kurtaramadı yani. Canlı yayında arkadaşlar yani. Yani be, reptilyan, tanrı ve insan buluşmasına hazırlanacaksınız ileriki zamanlarda. Geçmişlerde defalarca yazıldı. Onunla ilgili ben bir flüt de yazdım. Gelecektir, merak etmeyin. Ayetler açık ve net. Onlar diyor her tepeden gelecek. Yani bu deve hürkücü gibi deyim kullanıyor. Onlar diyor her tepeden gelecek ve insanlar diyecek ki eyvah biz bundan gafildik yani. O zaman Anya'yı Konya'yı göreceksiniz yani.